Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu aslına bakarsanız bu çağın gereklerinden bir tanesi. Mesela kehanet teorisyenleri diyor ki biz artık dijitalizme geçtik. Mesela bu Covid on dokuz pandemisiyle ilgili ortaya çıkan ve hemen hemen bütün dünya uluslarının büyük bir kısmının dahil olduğu bir sistem. Yani dijital ortamda her türlü şeyi düşünebilme, uygulayabilme. Peki dijitalizme geçmek kolay mı zor mu? Hani biz eskiden diyorduk ki bilgi çağındayız. Evet doğru, bilgi çağında. İnsanoğlunun en temel özelliklerinden bir tanesi hani bilgiyi aktarmakla gelişme, tekamül etmesi. İleride nerelere evrilir bilemiyoruz. Ama şöyle de bir gerçek var. Bilgiyi paylaşırken o bilginin içinde size ait olan özel, personal, o bilgilerin nerede ve nasıl kullanıldığı ve sizin buna izninizin olup olmadığı konusu da sıkıntılı. Şimdi eskiye baktığınız zaman insanların ayak izlerini görüyordu e, takipçiler. Sonra o ayak izleri başka şeylere evrilmeye ve sonra en sonunda dijital izlere dönüşmeye başladı. Mesela sosyal medyada yazdığınız bir şey sonra başınıza bela olarak dönebiliyor. Çünkü diyorlar ki sen filan tarihte şöyle bir şey demiştin. Şimdi bunların hepsi bir iz. Ama mesela size ait kimlik bilgileri, özel bilgiler ve bankalar arası yaptığınız işlemler, o bilgi, o işlemler sırasında kullandığınız şifreler. Bakın Amerika'da şöyle bir gerçek var. Mesela yüz tanımlama sistemi var bazı şehirlerde. O yüz tanımlama sisteminde sizin yolda yürürken, hani bizde T C kimlik numarası var da orada vatandaşlık numarasına göre hangi mağazaya baktınız, hangi ürüne baktınız ve o sonra aldıkları bilgiyi üçüncü şahıslarla paylaşmak. Yani ilgilisiyle paylaşmak. Sonra bir bakıyorsun cırt diye telefonunuza bir mesaj geliyor. İşte şu filan pantolon ucuza, ucuzlamıştır diye. Diyorsunuz ki ya benim pantolon aradığımı nereden biliyor bu adam? Bunların hepsi sıkıntı. Erdal Oğuzhan konuğum, bilgi güvenliği danışmanı. İşte tam da sorulacak kişi, çünkü bu bilgileri kimler korumaya, koruma altına aldı? Şimdi devlet koruması aldı. Kişisel verileri koruma kanunu diye bir kanun çıktı. Ve de verileri, e, verileri ve bilgileri işleme sorumlusu diye bir şey çıktı. Diyor ki her firma bunları diyor belirtecek devlete diyor. Bir süresi vardı. Geçen sene sona ermişti bildiğim kadarıyla. Doğru mu hocam?
Ee, kanun aslında e, yürürlükte başından beri.
Evet.
Sadece kanunun bir kısmı verbis dediğimiz veri sicil, sicil sorumlusu kayıt kısmı ertelendi.
Evet.
Ama kanunun büyük kısmı yüzde doksanı halen yürürlükte.
Evet. O, o ertelendi. Yani bildirme zorunluluğu geldi yani şu, şu tarihe kadar bildirin e, sorumluyu.
Ama ya bir yanlış anlama var orada. Sanki kanun ertelenmiş gibi bir...
Yok. Kanun erteleme yok. Ben biliyorum onu kanun.
Evet.
Çünkü bu artık gere- yaşantımızın gereklerinden bir tanesi.
Evet.
Peki hemen sizi tanıtalım. Erdal Oğuzhan, E, bilgi güvenliği danışmanı.
Evet.
Erdal Bey hoş geldiniz. Şu ana kadar söylediklerimde size, size aykırı düşen bir şey var mı?
Hoş bulduk. Ee, söyledikleriniz çok doğru. Ben de benzer şeylerden bahsedecektim zaten. Ee, isterseniz oradan mı başlayalım?
Hayır. Önce biz sizi bir öğrenelim. Kimsiniz?
Tamam.
E, firmanız ne yapar? Bilgi güvenliği danışmanlığı nasıl bir şeydir?
Hı hı. Evet.
E, bir onları öğrenelim. Sonra da diğer sorularıma geçeceğim.
Evet. Ben e, otuz beş yıllık bir iş hayatım var. Ee, üniversiteden makine mühendisi olarak mezun oldum. Fakat e, makine mühendisliği çok kısa bir süre yaptıktan sonra bilgi teknolojileri, yazılım geliştirme, bilgi güvenliği gibi konularda e, kariyer yaptım. E, büyük şirketlerde e, profesyonel olarak çalıştıktan sonra e, kısa süreli girişim deneyimlerim oldu. Türkiye'nin ilk internet servis sağlayıcı e, firmasının kurucu ortağı e, olarak çalıştım. Burada internet hizmetinin ilk gelişinden itibaren e, izleyicisi ve e, aynı zamanda hizmet hizmet vericisiyim. Daha sonra doksan dört doksan beşlerde evet.
O bin dokuz yüz doksan dörtlerdi galiba. doksan dört.
O zamanlar internet saatlik satıyordu. Biz evet altmış, e, altmış dört kilobaytlık dial-up dediğimiz e, modemlerle çalışıyordu.
elli altı kilobayttı. Ya <laughs> inanılmaz bir şeydi.
Ve biz saati beş dolara satıyorduk <laughs> o zaman interneti.
Vallahi inanılmaz bir şeydi.
Sonra büyük oyuncular e, girince devreye, Türk Telekom, işte telekom operatörleri.
Ama dünyada da büyük oyuncular devreye girdi. O elli kilobayt, elli altı kilobaytlar kilobayt olarak kalmadı biliyorsun.
Evet, sonra A D S L geldi, ardından fiber e, geldi.
Tabii.
Biz tabii onlarla rekabet edemediğimiz için firmamızı kapatmak zorunda kaldık. E, daha sonra ben e, emekli olduktan sonra kendi şirketimi kurdum bu konuyla ilgili. E, şirketimde yaptığım şeyler aslında bilgi güvenliği ile ilgili e, standartları e, oluşturmak. Bu standartların e, iş yerlerinde kurulmasını, yani bilgi güvenliği yönetim sistemlerinin kurulmasını sağlamak. Bununla ilişkili olarak da iki bin on altı yılında çıkan Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ile ilgili de uyum danışmanlığı vermek.
Evet.
Artı bununla ilgili bir takım paketlerimiz var. Onu daha sonra bahsedeceğim.
Şimdi şunu öğrenmek istiyorum ben. Bu kanun çıktı. Bir kere firmalar buna intibak edebilirler mi?
Evet.
Bir. İkincisi, firmalar kişisel verileri koruma kanunun pek çok detayından haberdarlar mı? E, ve bu konuda bir e, kadrolaşma çalışmaları yaptılar mı? Yani şirket içi kadrolaştılar mı?
Evet. Şimdi şöyle, firmalar farklı ölçeklerde biliyorsunuz. Hani e, Hiç çalışanı olmayan firma da var. Bir çalışanı olan da var. Binlerce çalışanı olan firma da var.
Doğru.
E, kanun aslında herkesi kapsıyor. Yani gerçek kişiler ve tüzel kişiler olmak üzere herkesi kapsayan bir kanun. Yani biz gerçek kişiler olarak kendimiz de ve kişisel veriyi korumakla yükümlüyüz. Hem kendimize ait hem başkalarına ait olan. Firmalarda kendi çalışanları, çalışanlarına ait kişisel veriler, müşterilerine ait kişisel veriler, tedarikçilerine ait kişisel veriler, bütün bunları koru, kor, ticari bilgiler.
Ve ticari bilgiler, değil mi? O da veriye girer, doğru mu?
Tabii e, bu ticari bilgiler kişisel veri sayılmıyor ama giz, tabii gizli ve e, değerli veri, onu da koruması gerekiyor. E, bilgi güvenliği onu da kapsıyor tabii, hepsini kapsıyor. Dolayısıyla e, büyük firmaların da yapması gereken ama çok küçük firma ve şahısların da yapması gereken şeyler var burada. E, bunlar nedir? Öncelikle kişisel kişisel verilerin korunması kanunu e, konumuz olduğu için oradan e, gireyim isterseniz. E, kişisel veri dediğimiz şey kişiyi, kişiyi tanımlayan ve elde edilmesi durumunda, izinsiz elde edilmesi durumunda kişiye zarar verme amacıyla kullanılabilecek, olasılığı olan ve kullanılabilecek her türlü veriye kişisel veri diyoruz.
Olasılığı olan diye. Doğru.
Bir de kanun e, özel nitelikli kişisel veri diye ayrı bir tanım yapıyor. Bunda da e, daha hassas veriler, kişiye daha fazla zarar e, kullanılarak daha fazla zarar verilebilecek verilere de özel nitelikli kişisel veri diyoruz. İşte kişisel veri ad, soyad, T C kimlik vesaire iken özel nitelikli kişisel veri sağlık bilgilerimiz, din, e, ırk, e, e, din, felsefi inanç vesaire gibi bilgilere de özel nitelikli kişisel veri diyoruz.
Peki şimdi orada bir e, öyle bir nokta var ki mesela şimdi soruyorlar filan kişiyi nasıl tanırsınız? Ben de diyorum filan kişiyi şöyle tanırım, sayıyorum, sıralıyorum. O mesela o dediğimiz filan kişi, parantez içindeki filan kişi itiraz etse, bu kişi beni yanlış tanıttı.
Evet.
Benim e, ya da doğru tanıttı ve ama ben bu bilgilerin öğrenilmesini istemiyordum dediği anda orada bir yasal sorumluluk doğuyor mu?
Evet. Evet, doğuyor. Herhangi bir kişiye ait kişisel veriyi onun izni olmadan e, başka bir yere transfer edemezsiniz, yayınlayamazsınız, anlatamazsınız, herhangi bir yerde konuş, paylaşamazsınız.
Anlatamazsınız. Paylaşamazsınız yani.
Paylaştığınız an, anda altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu Kanunu'nda para cezaları, Türk Ceza Kanunu'nda da iki yıldan altı yıla kadar hapis ceza, cezaları mevcut.
dört yıldan sekiz yıla kadar mı? iki yıldan altı yıl. Tamam.
Peki, yani bu çok önemli.
Evet,
Şimdi mesela şimdi sabah kuşaklarında bakıyoruz işte magazin e, masaları var. O masalarda herkesi çekiştiriyorlar, konuşuyorlar.
evet, evet.
Şöyle oldu, böyle oldu, ben onu şöyle de bildirdim böyle. Şimdi orada da kişisel verilere girilmiş oluyor mu?
Oluyor. Şimdi aslında kanun...
Orada gazetecilik ya da habercilik kimliği nereye doğru evriliyor? Yani şimdi habercilik, habercilikte haber vermek esastır biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama mesela diyorsunuz ki filan kişi şöyle bir şey işlemiştir.
Evet, evet.
O işlediği konu on yıl önce de böyleydi dediğiniz anda on yıl önceye ait bilgiyi verdiğiniz zaman güncel olmadığı için, geride kaldığı için kişisel verisine tecavüz sayılıyor mu orada?
Hiç fark etmez. on yıl, yirmi yıl e, kişisel verisini e, kişi anonimleştirmemişse, yani onu e, herkese açmamışsa, e, açmamışsa, izin vermemişse, açık rızası yoksa o kişinin zaman e, önemli değil.
Deklarasyon olmamışsa diyorsunuz.
Kişisel verisini herhangi bir şekilde yayınlarsanız bu suç.
Gazetecilik öldü. Adam, adam suç işliyor, beraat ediyor ya da cezasını çekiyor, çıkıyor. Diyorsun ki sen yirmi yıl önce de aynı hapis, aynı cezadan hapse girmiştin diyorsunuz.
E, de, evet.
Kimse bilmiyor, yargı biliyor ama kimse bilmiyor.
Evet, e, zaten cezai mahkumiyet de e, özel nitelikli kişisel veri kapsamında, kanunda.
Yani o da o da enteresan değil mi? O zaman kimse kimse kimsenin hakkında konuşmayacak. Böyle karşılıklı bakacaklar, <laughs> gülü, gülümseyecekler birbirlerine. Hani ben senin ne olduğunu bilirim gibilerinden.
Ee, evet, dikkatli olmak lazım.
Vallahi.
Yani istisnalar, tabii bazı istisnalar var.
Yani orada tabii
Pardon, sözünüzü kestim.
hı.
Ee, yani e, gazetecilik eğer bir suçun işlenmesini ön- önlemek amacıyla yapılan bir işlemse, o bir suçun önlenmesini sağ- sağlayacaksa,
Şimdi bakın geçen geçenlerde biliyorsun bir genelge çıktı. Diyor ki genelgede iç, bunu e, Emniyet Genel Müdürlüğü genelgesi.
evet,
Ben haberci olduğum için haber bunları sunuyorum. Haber bülteni olarak da sunuyorum.
evet,
Genelgede diyor ki vatandaşın diyor polis e, polisle olan işlerinde diyor cep telefonu kamerasını kullanması diyor yasaklanmıştır diyor.
evet.
Şimdi buna ana muhalefet lideri çıktı dedi ki bu dedi anayasaya aykırı. O zaman dedi başka şeyler ortaya çıkar dedi. Yani bazı suçların gizlenmesi ya da kolluk kuvvetlerin ya da memurların yaptığı bir e, kötü muamelenin gizlenmesi gibi sonuçlar ortaya çıkabilir dedi. Sonra İçişleri Bakanı da galiba bildiğim kadarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bizim kararımız değil dedi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kararını e, savundu. Şimdi şöyle, fakat orada bir istisna var. Diyor ki gazeteci olursa diyor serbest diyor.
Evet, gazetecilerin istisnaya gir- girdiğini düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey, Bir size diyelim bir güvenlik görevlisi geldi ve sizinle ilgili bir işlem yapacak. Sizin ona kimliğini sorma hakkınız var değil mi?
Elbette.
Kimliğini göstermiyorsa fotoğrafını da çekebilirsiniz veya video da alabilirsiniz. Çünkü size kimliğini kim olduğunu söylemiyor ve siz
Tabii. Ama diyor ki genelge çekemezsin.
ben diyor güvenlik görevlisiyim diyor. Ama bunu kendinizi korumak için yapıyorsunuz. Yani
E hayır, bir de başka bir şey var. Diyelim ki mesela bizim ülkemizde, bizim ülkemizi katmayalım. <laughs> Almanya'yı katalım. Başka, yani şimdi polisin uyguladığı bazı şiddet olayları var.
hı, evet.
Şiddet olayı derken bir olayın üstesine, üstüne uyguladığı olaylar var. Şimdi onu vatandaş da çekiyor, gazeteci de çekiyor, herkes çekiyor bir şekilde.
Evet.
Şimdi orada gazeteciye serbest, çünkü niye? Haber niteliği olabileceği için. E, vatandaşı da serbest. Mesela gazetecinin olmadığı yerler var, ortamlar var. E, gazete oradaki kişi bir anlamda haberci niteliği var. Mesela kanunda şöyle bir şey yok mu? Kamu yararına sayılabilecek, mahkemelerde kullanılabilecek detayları, bu mesela kameraya almak da böyle bir şey biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
E, de, e, üçüncü şahıslara e, iletmeden e, yargıya sunduğunuz zaman e, çekebilirsiniz diyor, uygulayabilirsiniz diyor.
Tabii söylemek istediğim oydu zaten.
Evet.
Yani çekip kendinizi savunmak amacıyla, kamu yararı amacıyla veya kendinizi savunmak amacıyla yetkili mercilere sunabilirsiniz.
Kamu yararı olma şeyi arıyor değil mi?
Ama alıp da bunu sosyal medya, medyada yayınlayamazsınız.
Sosyal medyada yayınlayamazsın.
Yayınlarsanız suç ol, oluşur.
Sorumlu düşersin. Sorumlu düşersiniz.
Evet, suç olur.
Yani e, durumuna uygun.
Evet.
O da bildiğim kadarıyla kanunda öyle bir madde yok. Yani cezası yok ama şey var. Hani genelgeye aykırı davranmaktan dolayı belki de hani kabahatler kanunu mu uyduruyorlar, e, sokuyorlar bilmiyorum. Yani e, onu da bilmiyorum. Biz, ben hukukçu değilim.
Evet.
Şimdi e, bu mesela siz e, firmanızda ne gibi hizmetler veriyorsunuz insanlara?
Biz e, firmalara bilgi güvenliği danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Bilgi güven aslında bunun temeli e, bir I S O standardı, I S O yirmi yedi bin bir denilen bilgi güvenliği yönetim sistemi standardı. Bu standart size ne sağlıyor? Firmalara ne sağlıyor? Firmaların e, önceden belirlenmiş, e, denenmiş yöntemleri başka herhangi bir yerde araştırmadan hazır kalıplar halinde bulmasını ve uygulamasını sağlıyor. Yani bir dünya e, çapında kabul edilmiş bir standart var. Bu standarda uygun olarak kendinizi geliştiriyorsunuz. Aynı e, I S O dokuz bin bir vardır. E, yönetim kalite sistemi.
Biliyorum.
Onun gibi bütün kalite I S O standartları aynı, birbirine benzer madde, ana maddeler içerirler.
E, yirmi yedi bin bir de bunu sağlıyor. Ama bu tabii büyük firmalar için. Ama bilgi güvenliği her ölçek için lazım. Yani bir çalışanı olan firma için de lazım. Bir çalışan olan firmaya I S O yirmi yedi bin bir standardı yapalım diyemezsiniz. Hem maliyeti yüksek hem de kaynak, insan kaynağı anlamında da yeterli olmaz. Biz, e, ben e, bu tür firmalara çok daha küçük paketler geliştirdik. E, sadece çekirdek, e, çekirdek hazırlayarak, dokümanlar ve e, hap şeklinde bilgiler hazırlayarak e, en küçüğünden en büyüğüne kadar farklı seviyelerde çözümler üretiyoruz. Aynı zamanda maliyeti de bu şekilde kontrol etmiş oluyoruz.
Bu şeyde var mı? A B e, tam üyelik kriterlerinde böyle bir beklenti var mı şeyden, A B'den? Hani biz tam üyeliğe başlıyoruz ya, elli beş altmış yıldır bekliyoruz Allah aşkına.
Evet.
Bir türlü al al alamıyorlar.
Evet.
Alacaklarını hiç sanmıyorum yani <laughs> neyse. Ama sonuçta A B'nin dayattığı bazı kriterler var. Diyor ki bunlar olmazsa olmaz diyor mesela.
Aslında bu kanunun e, çıkması biraz sebebi biraz da o.
Çıkma sebebi
E, Avrupa'da da bunun karşılığı olan G D P R denilen e, gene bir, e, bir kanun var. E, onun e, karşılığı olarak çıktı. Yani şu an büyük oranda bu ertelemeler vesaireler de ortadan kalkarsa e, onu karşılamış oluyoruz.
karşılamış. Peki e, bu veri veri işleme ve bilgileri kaydetme ve bunun sorumlusu var. Bunun mesela süresi ertelendi diyorsunuz. Yani bu ertelem iki, üç kere galiba ertelendi bildiğim kadarıyla. Ya iki ya üç olması lazım.
Şimdi orada evet, evet orada yalnız şöyle bir yanlış anlama var. E, kanun hiçbir zaman ertelenmedi. Çıktığı iki bin on altı yılından iki yıllık bir geçiş dönemi, oryantasyon dönemi tanımlandı. iki bin on sekiz yılından itibaren de kanunun e, bütün maddeleri şu an geçerli. Ertelenen sadece e, verbis denilen e, veri sorumlusu dediğimiz iş yerlerinin e, veri envanterini verbis dediğimiz veri tabanına kaydetmesi. Ertelenen sadece bu. Onun dışında veriyi koruma, veriyi işleme ile ilgili şartlar, e, transfer edilmesiyle ilgili şartlar, e, saklanması, imha edilmesi vesaire bütün şartlar kanundaki bu maddeler hala yürürlükte.
Evet.
Burada tabii birçok kişi bunu, bunun farkında değil. E, buradaki ertelemeler böyle bir yanlış anlamaya yol açıyor. Kanun ertelendi gibi bir algı oluşuyor. Bu da çok aslında zararlı bir şey.
Evet. Peki e, sizce firmalara ne önerirsiniz? Bu veri güvenliğini sağlamaları konusunda nasıl bir yol alsınlar?
Evet, şimdi aslında her şey farkındalıktan başlıyor. Ee, bir farkında olmak lazım. Ee, bilgi güvenliği nedir? Başımıza neler açabilir? Ne tür zararlar görebiliriz? Ee, bizi nasıl kandırabilirler? Ne yapmamız lazım? Nasıl korumalıyız bilgiyi? Ee, gibi bilgilendirme. Yani çalışanların ve diğer iş ortaklarının bilgilendirilmesi gerekiyor. Kanunda da bu var zaten. Farkındalık eğitimleri diye. Düzenli olarak bir kere eğitimler. İkincisi, e, bilgiyi korumakla ilgili biraz bilgi sahibi olması lazım. Yani benim e, verilerim, bilgilerim nedir? Çalınırsa ne olur? Nasıl zarar görürüm? E, gibi e, bilgi sahibi değiliz. Çok basit bir örnek vereyim. Yakın zamanda yaşadığım e, bir çok yakınım e, sosyal medya hesabını çaldırdı, Instagram. Daha sonra o hesaptan bütün e, hesaptaki e, takipçilere e, dolandırıcılık e, mesajları gitti. Burada e, her bir tıklamada e, cep telefonundan üzerinden faturalandırma yapılıyor bu mesajlarla. Artı e, bir et, aynı kişinin e, Instagram, Facebook hesabıyla e, e-ticaret sitesine e, sızıldı. Şey var biliyorsunuz, Facebook'la gir vesaire gibi seçenekler var bu, bu tür yerlere. Oradan
Şimdi üçlü garanti sistemi diye bir şey çıktı biliyorsunuz.
evet, evet.
Accountlar alıyorsunuz.
Oradan e, bilgisi dışında alışverişler yapıldı kredi kartlarıyla. Yani dört beş bin liralık fark edilene kadar dört beş bin liralık bir e, orada zarar oluştu. Daha da ileri gidebilirdi bu. Hiç farkında olmayabilirdi. Devam edebilirdi.
Orada yasal sorumluluğu nedir kişinin?
Kişinin yaşa, yasal sorumluluğu burada aslında bir ilk söylediğim farkındalık sahibi olsaydı bu konularla ilgili böyle bir tuzağa düşmezdi. Yani gel, e, gelen her türlü kendisine gelen her şeye inanmak, mesaja, onu tıklamak, e, tehlikelerin farkında olmamak bu tür şeylerde zarar görmemize sebep oluyor.
Bakın şimdi e, teknoloji içimize girdiğinden bir, bu yana, bu bilgi çağına, dijitalizme geçtiğimizden yana suçların şekli de değişti biliyorsunuz.
Evet.
Yani siber suçlar oluşmaya başladı.
Evet.
Şimdi şahsen mesela ben çok büyük bir alışveriş merkezim, merkezinde arabamın bagajındaki laptopumu çaldırdım.
Evet.
Girmişler, bütün güvenlik kameralarına rağmen kapı, kaportayı, kaputu açmışlar ve laptopu çalmışlar. Laptopun içinde neler vardı? Benim normal güncel kullandığım, işte iş sırasında kullandığım bazı veriler var.
Evet.
Ve orada tabii açık olan bir e, Gmail hesabında var. Orada bazen mesela nüfus kağıdının arkalı önlü fotokopisini gönderiyorsunuz.
Aha.
Şimdi bu bilgilere ulaşmışlar. Adıma kredi kartı çıkartmaya kalktılar. Ben anne kızlık soyadını değiştirdim. Banka soruyor, diyor ki niye değiştiriyorsun? Kardeşim niye değiştirmeyeyim?
Çünkü benim laptopumu çalan adıma kredi kartı çıkartmaya kalktı. Kredi almaya kalktı.
Şirket, adınıza şirket kurabilirler.
Evet, kurabilir, her şeyi yapabilir.
Kredi çekebilirler.
Tabii yani burada tabii kişi mesela ben arada bir e, girerim E-Devlet'e, E-Devlet'ten şeye bakarım. Kaç tane telefonum var ona bakarım.
Evet.
Telefonda bile şey koydum ya, başka bir şifre almadan benim adıma telefon hattı açmayın diye bir uyarı koydum. Yani mesela hani ek şey kart çıkartıyorlar ya, ikiz kart çıkartıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bir bakıyorsunuz telefonunuz gitmiş ama telefonunuz başka bir yerde açık. O zaman bankalardaki şifrelerin e, karşılama mesajlarına cevap verebilir. Her şey olabilir.
Evet. Evet.
O yüzden bu tabii şimdi bir de şöyle, bunu bilinçli yaptığınız zaman bilinçli insana çok fazla dokunamıyorlar ama bilmeyen insana, farkında olmayan insana
Bu tabii şimdi farkında ol- olsanız bile bir de e, siber saldırı dediğimiz e, tarafı var işin. Ne kadar farkında olursanız olun mutlaka açıklarınız ol- e, vardır, olabilir. E, bu açıkları e, kapatmak da çok kolay değil. E, bir maliyet, işte güncel yazılımlar kullanmanız lazım. E, veri koruma, saldırı önleyici yazılımların olması lazım. E, bu tür bir saldırıda da ayrıca siz zarar görürseniz ve sizdeki bir takım başkalarına ait kişisel veriler zarar görürse ayrıca bu kanun gereği sorumlusunuz ve devlet de ayrıca size bir ceza ceza yazıyor veya hapis, hapse bile atabiliyor.
sorumluluğu da var. Vallahi bakın ben size şey söyleyeyim. Ben tapu kaydıma gittim, not düştürdüm. Ben gelmedikçe asla satış yapmayın, vekalette satış yapmayın diye.
Evet,
Çünkü kimlik bilginizi alır, bir de nüfus kağıdı uydurur, gider vekaletname alır adınıza.
evet,
Noter bilir ya da bilmez. Sonra da gelir tapudan eviniz varsa evinizi kendi üzerine geçirir ya da başkasını satışa yapar. Yani şimdi tabii bu, bu biraz paranoya doya da gidiyor biliyorsunuz.
evet, o,
Yani bu işin geri dönüşü yok ama yani o zaman düşünmeye başlıyorsunuz.
evet,
Ne yapabilir?
evet,
Hangi türlü zarar verebilirler diye. Düşünsenize siz eğer büyük bir şirketseniz, bu kişisel, bir de büyük şirketseniz size vereceği zararın maddi değerini ya da itibarınızla ilgili vereceği zararı düşünebiliyor musunuz? Müthiş bir şey.
aynen. Bakın bir tane e, çok e, birkaç örnek koydum ben e, bugün anlatırım diye. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bir site yönetiminin site sakinleri ile ilgili ilgili bilgiyi izinsiz yayınlaması yüz bin lira para cezası verdi Kişisel Verileri Koruma Kurumu.
Bir site sakininin,
Bir site yönetiminin site sakini ile ilgili bilgiyi izinsiz yayınlaması, başka yere transfer etmesi.
bir site yönetimi, evet. Bu bilgi her türlü bilgiyi kapsıyor mu?
Evet.
Peki diyelim ki şöyle bir örnek vereyim ben size.
Bir site sakini siteye olan aidat borcunu geciktirdi.
Evet.
Sonra site ona bir faiz uyguladı.
Evet.
Gecikme faizi ya da gecikme zammı. Başka bir site sakini başka site sakinlerine açıp da filan kişinin borcu var, o da şöyledir böyledir dediği zaman onun kişisel verilerine müdahale etmiş sayılıyor mu?
Sayılır. Hatta ev sahibi e, kiracıysa ev sahibine bildirmesi bile kişisel verilere ayk- koruma, korumasına aykırıdır.
Koruma kanunu.
Evet.
Peki. Peki çok teşekkür ederim Erdal Bey. Ne güzel anlattınız her şeyi.
Rica ederim. Bununla ilgili farklı çözüm yöntemlerimiz var. Dediğim gibi küçük küçükten büyüğe.
Mesela söyleyin.
Öncelikle bir kendin yap diye bir ürünümüz var.
Evet.
Burada en basit ürün bu. Çok düşük maliyetli bir ürün. Kişi bununla ilgili her türlü bilgiyi bizim e-ticaret sitemizden ürünü satın alarak sahip oluyor ve okuyarak kendisi bu yapması gerekenleri, kanuna uyum için yapması gerekenleri yapabiliyor. İkincisi bir uzaktan diye bir ürünümüz var. Bunda da kişi gene ürünü satın alıyor. Uzaktan telefonla ve bağlanarak, karşıdaki kişinin bilgisayarına bağlanarak hizmet sağlıyoruz. Üçüncüsü de yerinde danışmanlık. O da proje bazlı fiyatlandırılıyor. Ee, yani iş yerlerinin bunları e, bir an önce yıl sonunu da beklemeden e, sadece kişisel veri olarak da görme, görmemeleri lazım. Bilgi olarak görmeleri lazım. Bilgiyi koruma olarak görmeleri lazım. Çünkü her türlü bilgi çok değerli. Bilgi çok arttı ve çok e, yani şu telefonumuzda çok e, tahmin edemediğiniz kadar bilgi var. Hem gidiyor hem geliyor. Yani hem biz buradan gönderiyoruz hem de alıyoruz. Çift taraflı bir bilgi hareketi var. E, yani burada e,
Yani WhatsApp görüntüsünü, resmini çekip de bir yere <laughs> koyamazsınız diyorsunuz değil mi?
e, evet. Dolayısıyla bu konuda biraz bilinçli olma vakti geldi. E, çünkü insanlar zarar görmeye başladılar.
Peki çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, bilgileri bize paylaştığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.